Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Hayırlı bereketli günler. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza beğeni ve yorum yapmayı, like tuşlarına basmayı unutmayın arkadaşlar. Destek olursanız seviniriz. Hep beraber büyüyeceğiz. Arkadaşlar bugün size kısa bir bilgi vereceğim. Hayvanlarda parazit uygulaması, iç parazit ve bağırsak kurtları ile ilgili kullandığımız ilaç arkadaşlar. Kontil ve nasıl uygulandığına dair kısa bir bilgi vereceğim sizlere. Nacizane kendim yaptığım, uyguladığım kadarıyla. Arkadaşlar öncelikle arkadaşlar bir önceki günden, yani dün geceden ben suların önlerinden aldım. Yedirdik içirdik hayvanları. Suların önlerinden aldım. Tamamen susuzlar. Yem yok önlerinde. Yem olduğu zaman, su içtikleri zaman kusma yapabiliyor. Yem de vermeyin birkaç saat hayvanlara ilacı uyguladıktan sonra arkadaşlar. İnternette çeşitli videolar var. Çeşitli arkadaşlarımızın bu konularda söylemiş olduğu bilgiler var. Şöyle söyleyeyim. Onlar 1 litreye 1,5 litreye 10 milim diyorlar. 5 litreye 2,5 milim diyorlar. Ben de şimdi hem tavuklara hem kuşlara vereceğim için ve 10 tane kümes var. 10 taneden de fazla hatta. Hepsi ayrı ayrı bölüm. Hepsinin suluklarını aldım. Ben 5 litreye arkadaşlar hazır su kullanıyoruz mutlaka. Arkadaşlar çeşme suyun içindeki klor ilacın içindeki etkiyi öldürüyor, azaltıyor arkadaşlar. Buna katılan var, katılmayan var. Ben her zaman ilaç, vitamin ne kullanacaksam kesinlikle hazır su arkadaşlar. Çok bir şey kaybetmeyiz. 3-5 milyon bir şey. O kadar emek veriyoruz, çaba sarf ediyoruz. Zahmet olmazsa hazır su kullanın. Hiç olmazsa korkulu rüya görmektense uyumamak her zaman daha iyidir arkadaşlar. O yüzden ben çeşme suyu kullanmıyorum. Kesinlikle klor maddesi ilacın etken maddelerini öldürdüğü için. Arkadaşlar Kontil 5 litreye ben yarım kapak arkadaşlar. Bunun kapağı şöyle göstereyim size. Ellerim biraz pis, kusura bakmayın. 10 milim arkadaşlar. Bunun kapağı 10 milimdir. Ben 5 litreye yarım kapak arkadaşlar. 5 milim olarak uyguladım. Bilginiz olsun. Arkadaşlarımız 2,5 diyen var. 1 litreye 1 milim diyen var. O da 5 litrede 5 milime tekabül ediyor. Arkadaşlar ben kesinlikle hazır suya 5 litreye 5 milim arkadaşlar uyguluyorum. Bilginiz olsun. Bunu güzelce yani yarım doldurdum ki çalkalayayım diye, iyice ilaç karışsın diye. Arkadaşlar dediğim gibi 5 litreye yarım kapak olarak uygulayın. 15 gün sonra mutlaka tekrar ikinci bir seferde aynı uygulamayı yapın arkadaşlar. Çünkü bağırsaklara yerleşen larvalar, yumurtalar tekrar harekete geçeceği için, tekrar oluşuma geçeceği için arkadaşlar mutlaka ve mutlaka 10 gün, 15 gün sonra tekrar bunu uygulayın arkadaşlar.
Ve arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bunu mutlaka özellikle yerde bakanlar, tavanda da aynı şekilde keza geçerli. Ama özellikle yerde kuş, tavuk, kedi, köpek pisliği daha fazla olduğu için <laughs> yerde gerçekten hani bu iş daha iyi, daha kolay diyorlar ama bir o kadar da zorlukları var. Daha çok bakteri, daha çok mikrop var yerde arkadaşlar. 6 ayda bir bunu mutlaka kullanın arkadaşlar. 6 ayda bir bunu mutlaka kullanın. Kümeslerinizde senede 2 sefer bu uygulamayı yapın arkadaşlar. Çünkü hayvanları içten içe eritiyor. Hayvanları içten içe zayıflatıyor. Bağırsaklarını, hayvanın metabolizmasını çökertiyor arkadaşlar. <coughs> Mutlaka ve mutlaka iç parazit uygulamalarını her sene 2 sefer yapın. Gursak mantarı. Bunu kesinlikle arkadaşlar, çeşitli ilaçlar var. Bunların hakkında da özel el yapımı yapan abilerimiz, arkadaşlarımız var. Mikostatin var. Nidazol var. Arkadaşlar birçok madde var. Gursak mantarı, böyle iç parazitler, dış parazitler. Yani bu hayvanlara emek veriyorsak, zaman veriyorsak, değer veriyorsak, bu canlara önem veriyorsak mutlaka bu tür ilaç tedavilerini her sene yapmamız gereken periyodik kurlar var arkadaşlar. Bunları uygulayalım. Havalar güzelleşiyor. Şimdi eş atma dönemleri başladı. Artık kıştan yavaş yavaş kurtuluyoruz. Soğuk dönemlerden kurtuluyoruz. Yaza kadar, tüy zamanına kadar ne kadar yavru alabilirsek devam edeceğiz. Arkadaşlar dediğim gibi <coughs> bu uygulamaları yapın. Kontil eczanelerde 15 lira falan arkadaşlar. 15 lira falan. Yani iki sefer uygulasanız senede hiçbir zararı yok. Diyorlar yani aslan besleyen yemini düşünmez. Bu tür uygulamaları da mecbur yapacağız ki arkadaşlar hayvanlarımızın sağlıklı hayat sürmeleri için gerekli. Senede iki sefer arkadaşlar ve mutlaka ve mutlaka arkadaşlar bu uygulamayı yaptıktan sonra ertesi gün veya 2 gün veya 3 gün vitamin, K vitamini olabilir. Arkadaşlar kefir uygulaması yapabilirsiniz. Çünkü hayvanların içerisinde belirli bir etkiye sebep oluyor. Dökerken onları kanamalar olabiliyor. Zararlı bakterileri gönderdiğimiz kadar yararlı bakteriler de gidiyor bu ilaçlarla beraber. Ben dün geceden bütün kümeslerdeki sulukları falan hepsini aldım arkadaşlar. Hepsini aldım. Hatta bu ilacı uyguladıktan sonra bugün veya yarın bütün kümeslerde de temizlik yapacağız arkadaşlar. Çünkü o bakteriler, o solucanlar, kurtlar kümeslere, yerlere dökülecek. Bunun için çeşitli dezenfekteler kullanabilirsiniz. Bir konsol olabilir, çamaşır suyu olabilir. Ne gitti?
Dilim dönmedi. Neyse. <laughs> Çeşitli arkadaşlar dezenfekteler kullanabilirsiniz. Batikon işte kullanan var. Çamaşır suyu kullanan var. Virkons kullanan var. Ben çamaşır suyuyla Virkons kullanıyorum. İkisini de aralıklarla vuruyorum arkadaşlar. Sular önlerinden alıyoruz arkadaşlar geceden. Kesinlikle hayvanlar susuz kalsın ki bir anda içsinler. İlaç da kümeste durdukça etkisini kaybediyor. Hemen bir anda içsinler. Sonra peşin arkadaşlar kefir uygulamasını, vitamin uygulamasını yaptıktan sonra sağ salim bir şekilde hayvanlarımız sağlığına kavuşacaktır. Biraz bir posturmalar olabiliyor arkadaşlar ilk saatlerde. O normal, hayvanlar çünkü içerisinde tabii hareketlenmeler var, dökülmeler var. Arkadaşlar dediğim gibi hepinize hayırlı, sağlıklı, bereketli günler diliyorum. Videolarımıza yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Destek verin arkadaşlar. Like tuşlarına basarsanız seviniriz. Hep beraber büyüyeceğiz. Elimizden geldiği kadar nacizane böyle kendi çapımızda bildiğimiz bilgileri sizlerle, arkadaşlarımızla, abi kardeşlerimizle paylaşmaya çalışıyoruz ki hiç olmazsa bir kişiye de yararımız olabilirse ne mutlu bize arkadaşlar. Hepimize bol bereketli günler diliyorum. Unuttuğum bir şey varsa yorumlarda siz hatırlatın arkadaşlar. Siz söyleyin. Sonuçta kaset çalmıyoruz. Hafızada yani unutabiliyoruz. Dalgınlığımıza gelebilir. Atlayamış olabiliriz arkadaşlar. Varsa çeşitli bilgi söylemek isteyen veya yanlış söylediğimiz bir yer, siz bizi uyarın. Yorumlardan gerekeni söylersiniz, yazarsınız arkadaşlar. Hepinize hayırlı bereketli günler diliyorum. Tekrar Allah'a emanet olun. Havalar güzelleşmeye başladı. Bol keyifli uçumlar, bol keyifli üretimler hepinize. Sağlıcakla kalın. Hayırlı bereketli günleriniz olsun. Selametle.